Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yalı Çapkını dizisinde Suna ve Kaya aşkı mı başlıyor? Tüm detaylar bu videomda olacak arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izleyerek ilk önce sizler haberdar olabilirsiniz. Sizleri daha fazla merakta bırakmadan Yalı Çapkını'nda yeni bölümde yaşanacakları açıklayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz Suna geçtiğimiz bölümlerde Kaya'ya ön yargılı bir şekilde yaklaşmıştı arkadaşlar ve Kaya ise Suna'nın bu sözlerine karşı Suna'yı farklı bir hislerle beslemeye başladı arkadaşlar. Suna ile daha da yakınlaşacak olan Kaya zaten Marmaris tatilinde de bunları gördük. Ama arkadaşlar ben açıkçası Kaya'nın daha çok Seyran'dan hoşlandığını düşünüyorum. Önümüzdeki bölümlerde Kaya'nın da geçmişine inileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Dizimizde yaşanacak olan tek aşk bu değil tabii ki de. Orhan ile Dicle arasında da bir takım yakınlaşma gerçekleşiyor. Sizler de fark etmişsinizdir. Umuyoruz ki önümüzdeki bölümlerde Orhan da Dicle'ye karşı hislerini açıklayacaktır ve engel olamayacaktır bu hislerine. Dizimizde bir yasak aşk daha başlayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Kimler Yalı Çapkını dizisini severek takip ediyor ve böyle bir dizi hiç bitmesini istiyor? Videoyu beğenip sayımızı gösterelim arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisine ait yeni detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de kanalıma abone olarak videomu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.